Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten bereketli üretimler diliyorum. Herkese hayırlı kazançlar diliyorum. Bugünkü videomuzda sizlere kuluçka hanemizden çalışmalarımız hakkında bilgi vermek istiyoruz. Burası bizim kuluçka hanemiz. Yeni e, işletmeye girmiş olduğumuz, yeni işletmesine başlamış olduğumuz, e, çalışmaları yapmış olduğumuz kuluçka hanemiz burası. Şöyle baktığımız zaman kuluçka hanemizin genel görüntüsü, genel hali bu. Civcivlerimiz çıkmaya başladı. Allah izin verirse bu e, kafeslerimizi civcivle dolduracak kapasitemiz var şu an için. Ama bir yandan da satış yapacağız. Bıldırcınlarımız var. İki tane makinamız full çalışıyor şu anda. Civcivlerimizi de sizlerle paylaşmak istiyorum görüntülerini. Şöyle baktığımız zaman bunlar şu an için elimizde olan oldukça kaliteli, oldukça sağlıklı, oldukça güvenli civcivlerimiz. Sizlerle bunların görüntülerini paylaşmak istedik. Civciv satışımız var arkadaşlar. Çeşit çeşit e, Türken civcivlerimiz var, paçalılarımız var. E, çok çeşitli bir şekilde civciv tedariki yapabiliyoruz. Civcive ihtiyacı olan arkadaşlarımız, civcive ihtiyacı olan tanıdıklarımız tedarik etmek isterlerse biz de bundan sonra sezon boyunca sürekli civciv bulunacak. Şöyle baktığımız zaman kafesimiz civciv kaynıyor tabir caizse. Şöyle bakalım. Çık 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 çık. Şöyle baktığımız zaman bunlar yeni çıkmış olan civcivlerimiz. Oo, ne güzel su içiyor. Maşallah şunun su içişine bakın arkadaşlar. Oo, geriye devrilecek. Hadi bir daha, hadi bir daha. Hadi bir daha göreyim. Burası bizim ana kucağımız tabir caizse. Son derece sağlıklı civcivlerimiz, son derece hareketli.
Son derece hareketli civcivlerimizi görüyoruz. Renk renk, çeşit çeşit. Kalite burada diyoruz. Ondan sonra da kaliteye devam diyoruz. Kaliteye devam diyoruz. Şöyle baktığımız zaman kapatalım artık, üşümesinler. Nihayetinde dört tane lambayla ısıtıyoruz. Herhangi bir şey yok. Şu an için e, bunlar bir günlük civcivlerimiz. Şöyle kapatalım yavaşça. Baktığımız zaman burada da bıldırcınlarımız var yine. Kısa bir görüntüsünü alalım bıldırcınlarımızın da. Burada da bıldırcınlarımız var. Baktığımız zaman kısa bir görüntü alıyoruz. Bıldırcın civcivi ilerleyen zamanlarda bıldırcın civcivi de çıkacağız. Makinamıza bıldırcın civcivi, bıldırcın yumurtası yüklemesi yapacağız. Bıldırcın civcivi de az da olsa şu an için çıkarmaya başlıyoruz. Yakın zamanda bıldırcın civcivi de bulunacak elimizde. İhtiyacı olan arkadaşlar, ihtiyacı olan sayı kadar bize bildirdiği zaman siparişe göre çıkartır, tedarik ederiz bıldırcın civcivi de. Elimizde anaç bıldırcınlarımız da var. Baktığımız zaman nihayetinde bura son çıkış yerimiz. Günübirlik çıkanları buraya alıyoruz. Sıcak çıkanları kuruması için buraya alıyoruz. Bu da bizim bin altı yüz yumurta kapasiteli makinamız. Şöyle baktığımız zaman gaz yumurtası yüklemesi yaptık. Ondan sonra e, kendi getiren, kendisi yumurta getirip de e, burada yumurtayı çıkarttırmak isteyen olursa o şekilde yumurta da çıkartıyoruz. Tabii ki onun da çeşit çeşit tarifeleri var. Nihayetinde bir şekilde eşten, dosttan, yakınlardan gelen yumurtaları da koyuyoruz. Onun da çıkımını yapıyoruz makinamızda. Makinamız şu anda full çalışıyor. Ondan sonra yaklaşık olarak elimize sürekli civcivimiz bulunacak. Şöyle baktığımız zaman civciv satışı için taleplerinizi bekliyoruz.
Son kez şurayı bir daha görelim. YouTube kanalımıza abone olur, beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız memnun oluruz. Herkese bereketli üretimler diliyorum. Maşallah diyelim şu görüntüye. Maşallah diyelim. E, Sübhanallah diyelim. Çünkü baktığımız zaman bunlar da bir canlı. Dolayısıyla YouTube kanalımıza abone olur da beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız memnun oluruz. Herkese bereketli üretimler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.